ÇED'in faydasını ÇED için hazırlanan el kitapçığında bu şekilde anlatıyor. El kitapçığı 17 Temmuz 2008 yılında yürürlüğe giren ÇED yönetmeliğini desteklemek amacıyla hazırlanmış. Şimdi 17 Temmuz 2008 yılından bu yana ne var? ÇED yönetmeliği var. ÇED yönetmeliğinde ÇED süreçleri zaman içinde değiştirile değiştirile bugüne gelmiş durumda. Ülkedeki ÇED mevzuatı günümüzde Avrupa Birliği mevzuatına uyumlaştırılmış durumda. Avrupa Birliği içinde bazı yaklaşımlar da önemli. Bu yaklaşımlar mesela Avrupa Birliği müktesebatı içinde ÇED'in ana ilkeleri, ÇED süreç yönetimi, ÇED yönetmeliği ve bu yönetmeliğe danışman, bakanlık uzmanları ve kamu için ne anlama geldiğinin açıklanması, ÇED sürecindeki çeşitli tarafların roller ve sorumlulukları, ÇED sürecinin temel aşamalarıyla ilgili neler var? Konular var. Yani bu ÇED mevzuatına hazırlanan ÇED mevzuatında işte Avrupa Birliği müktesebatıyla uyumlaştırılmasının sonucunda bunlar var. ÇED Eğitim ve Bilgi Merkezi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili olmak üzere, yani onunla birlikte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı şimdi, eskiden Çevre Bakanlığı, Çevre ve Orman Bakanlığı gibi çeşitli çevrenin konulabileceği yerin tam olarak bilinememesi ya da işte çevreyi buraya mı koyalım, buraya mı koyalım, şuraya mı koyalım, buraya mı koyalım gibi bir kafa karışıklığının sonucunda işte çevreyi nereye koyalım? Çevre nerede sizce? Çevre yaşamın her alanında. Her zaman ne var? Bir çevre var. Bir ne içindeyiz? Çevrenin içindeyiz. Siz neredesiniz? Bir çevrenin içinde yaşıyorsunuz. Yaşadığımız ortamın tamamı çevreyle ilgili değerli arkadaşlar. Dolayısıyla çevreyi nereye koyacağımızın sorusunun cevabı çevreyi her yere koyabilmeliyiz. ÇED Eğitim ve Bilgi Merkezi işte bu nedenlerle kurulmuş. Bakanlığın işi çerçevesinde raporlar düzenlemek, Avrupa Birliği müktesebatına uygun olarak çevreyle ilgili faaliyetleri yürütmek üzere bir işte rehber hazırlanıyor. Bu rehberle birlikte 2008 yılından itibaren artık Türkiye ne yapmaya başlıyor? ÇED raporları hazırlamaya başlıyor. <clears throat> Bu ÇED raporlarında 12 adet sektör belirleniyor. Bu sektörlerden işte açık madencilik, cevher hazırlama, zenginleştirme, cevher zenginleştirme, atık bertaraf etme, işte bu kanalizasyon atıkları vesaire atıkları, katı atıklar gibi atıkları bertaraf etme, balık çiftlikleri, bildiğiniz gibi balık çiftlikleri göllerde, akarsu üzerlerinde, denizlerde kuruluyor. Barajlar ve hidroelektrik santralleri, çimento fabrikaları, entegre et tesisleri, kombinalar bunun içinde et işlemeyle birlikte, kombinayla birlikte, kıyı yapıları, kıyılara kurulan işte limanlar, iskeleler gibi kavramlar, nükleer enerji santralleri, otoyollar, tekstil tesisleri, termik santraller, bildiğiniz gibi linyitten de önemli ölçüde Türkiye ne elde etmektedir? Enerji elde etmektedir. Enerjiye ihtiyaç vardır. Enerjiyi nereden elde edeceksiniz? Hidroelektrik santrallarından elde edebilirsiniz. Termik santrallerden elde edebilirsiniz. Nükleer santrallerden elde edebilirsiniz. Ya da diğer kaynaklardan, petrole dayalı tesislerden elde edebilirsiniz. Bunların hepsi doğalgazdan elde edebilirsiniz. Enerjiye herkesin ihtiyacı var ve bu enerjinin temin edilmesi yolları da belli. Ha diyebilirsiniz ki efendim çok güzel rüzgar türbinleri var. Yeşil enerji elde ederiz. İşte karbonsuz enerji elde edebiliriz diyebilirsiniz. Ha son olarak toplu konut ve turizm konaklama tesislerinde söyleyeyim. Efendim rüzgar enerjisinin de türbinlerinin çevreye etkisi var. Yani zannediyor musunuz ki yeşil enerjinin hiç zararı yok? Onun da etkisi var. Şimdi burada etkinin etki tepki olayı, yani etkisi var çevreye. Yani yapılan her işin bir çevresel karşılığı var değerli arkadaşlar. Yaptığınız her faaliyetin, her attığınız adımın bir nesi var? Ayak izi var. Hani bugünlerde çok moda oluyor ya, herkesin su ayak izi ne kadardır diye, işte karbon ayak izi ne kadardır diye. Her canlının nesi var? Bir karbon ayak izi var. Kullandığınız enerji, bakın burada kullandığınız internet, telefonlar, işte bunun gibi araç gereçler, kulaklıklar. Yani bir tane kulaklığımız varken bir tane daha alıyoruz mesela. Bir tane cep telefonumuz varken bir tane daha alıyoruz. Cep telefonumuzu yeniliyoruz. Her bir cep telefonunun yenilenmesinin ne kadar suyu tükettiğini, ne kadar suyu kirlettiğini biliyor musunuz? Bakın dünyanın en çok çip üreten, mesela bunlar çip ve çip üretiminde devasa su tüketiliyor. Yani barajlar yetmiyor bu su tüketimine. Şimdi demek ki Yaptığımız faaliyetler, zannetmeyin ki <clears throat> bunun çevresel bir karşılığı yok. Bunun çevresel bir etkisi yok. Her yaptığımız faaliyetin çevresel nesi var? Bir etkisi var. İster bunu rüzgarla yapın, ister güneş enerjisinden alın, isterseniz dalga enerjisinden alın, fark etmiyor. Nihayetinde bir enerjiye ihtiyaç var ve bu enerji üretilmesi için ya karbona dayalı enerjiler üreteceksiniz. <clears throat> Termik santraller, efendim jeotermal demeyelim, termik santraller, doğalgaz santralleri, petrol santralleri, nükleer enerji santralleri. Bakın bunların hepsi karbona dayalı sanayiler olurken karbona dayalı olmayan sanayiler, işte jeotermal sanayiler, jeotermal enerji kaynakları, efendim rüzgar enerji kaynakları, güneş enerjisi kaynakları, dalga enerji kaynakları gibi karbona dayalı olmayan yeşil enerji kaynakları var. Ha, yeşil enerji kaynaklarının da neleri var? Tabii ki etkileri bulunmakta. Bununla ilgili detaylı araştırmalar yapılmaya başlanmış durumda. İşte rüzgar santrallerinin kuşlara etki etmesi, kuşlara daha az zarar vermesi gibi, ne kadar etki ettiğinin ölçülmesi gibi bugün Hollanda'da, Danimarka'da yapılan araştırmalar bulunmakta. Demek ki değerli arkadaşlar, insan var olduğunda nedir? Çevresiyle etkileşim içinde. Şüphesiz çevresine ne yapacaktır? Etki edecektir. Şüphesiz hepimiz çevremize bir etki yapacağız. Ama önemli olan bu etkinin ne olması gerekiyor? Sürdürülebilir olarak çevreye zararının en az olması gerekiyor. Yani alternatifler, daha önceki derste söylemiştim hatırlarsanız. A, B, C, D, E kaynakları. İşte şehir merkezinden kampüse gideceksiniz. Çeşitli alternatifler var ya da kampüsten şehir merkezine geleceksiniz. Çeşitli alternatifler var ama her alternatifin iyi yönleri var, zararlı yönleri var. İyi yönleri var, eksik yönleri var. İyi yönleri var, işte başkalarına etki ettiği yönler var. Demek ki bunun dengelenmesi o bağlamında yapılan raporlar önemli olan. İşte biz bunlara ÇED raporları diyoruz. ÇED raporları bunun için çok son derece önemli. Yani biz bir taş atıyoruz, attığımız taşla ne kadar kurbağa ürküteceğiz. Kurbağalardan iki tanesi mi zıplayacak, hepsi mi zıplayacak ya da tamamıyla o kurbağaların yaşadığı alanı yok mu edeceğiz? Yani bunların hepsi hesaplanması gerekiyor. Neyle? İşte ÇED raporlarıyla bunlar ölçülüyor. Ne yapıyoruz biz? İşte Toplu konut yapıyoruz mesela. Turizm konaklama tesisleri yapıyoruz. 5 yıldızlı, 7 yıldızlı, 6 yıldızlı oteller, 4 yıldızlı oteller yapıyoruz. Devasa kapalı alanlar yapıyoruz. Betonlara boğuyoruz şehirleri, parkları, efendim yaşam alanlarını, otoyollar yapıyoruz. Ne kadar güzel diyoruz. Şuradan otoyola bir biniyoruz. Otoyolda işte Adana'ya kadar gidiyoruz ve harika diyoruz, nefis. İşte Adana'ya şu kadar zamanda gidiyoruz. İyi de onların da nesi var? Çevreye etkisi var. Ya da diyoruz ki ya işte araba çok benzin tüketiyor. Biz toplu ulaşım yapacağız. <clears throat> Toplu ulaşımda ne var? İşte uçakla gidelim. Evet, uçakla gidiyoruz. Peki uçaklar da havayı kirletiyor. Efendim trenler de havayı kirletiyor. Elektrikli tren havayı kirletmiyor. Elektrikli trenin üretildiği, yani onun sağlanacak enerji havayı kirletiyor. Dolayısıyla hepimizin mutlaka çevreyle şu şekilde veya bu şekilde bir etkileşimi bulunmakta. Bu etkileşimi hem minimize etmek hem de bu etkileşimden çevrenin en az zararla korunmasını, en az zararla çevrenin bu yapılan işle zarar görmesini engellemek amacıyla raporlar hazırlanıyor. Büyük tesislerde büyük etkiler oluyor. Efendim filan yerdeki işte ormanlık alanlar yok ediliyor. Evet doğru. Oradaki ormanlık alanların yok edilmesi gerekiyor. İşte neden? Çünkü oraya yapılacak tesis ancak oraya sığabiliyor. Oraya sığabildiği için de mecburen o etrafındaki ağaçlara, kuşlara, sulak alanlara, efendim verimli yapıya, işte hava kirliliğine nesi vardır? Etkisi olacaktır. Biz bundan önce bir Konya çevresinde bir yatırım izleme ile ilgili bir çalışma yaptık. O çalışmanın içinde ben de vardım. Konya'nın merkez ilçelerini bu bağlamda gezdim. 300 dekardan büyük kamu arazilerinin yatırıma hazırlanması, neler yapılabileceği ile ilgili raporun hazırlanmasıyla ilgili bir çalışmaydı. Bununla ilgili raporda Konya'da Yatırım.com diye bir internet sitesinde yayınlandı. Konya'da Yatırım internet sitesinin işte alt dayanağında o çalışmayı yürütmek üzere Konya'nın birçok yerine gittim. Mesela kampüs alanının üst taraflarında işte köyler var. O köylere gittim. Çok güzel alanlar var. Mesela kampüs alanının üst tarafında benim kanaatimce çok güzel bir alan var. Alan hem tarımsal topraklar bakımından çok iyi değil, hem de çok rahatlıkla sis vesaire olmadığı için Konya'da havaalanı için ideal olabilecek bir yer var mesela. Bana göre ben işte önerilerimden bir tanesi oydu. Konya'nın havaalanının kampüsün üst tarafına yapılması. İşte o zaman Konya'da havaalanı yapılması yapılacağı vesaire gibi bir yapı ortaya çıkmıştı. Sonra ne yapıldı? Havaalanı yapılmasın, terminal binasını güncelleyelim. Aynı pistler kullanılsın, askeri uçaklarla birlikte aynı pistler kullanılsın diye bir karar çıktı. Ve dolayısıyla aynı pistler kullanarak ne yaptı? Yeni bir terminal binasıyla havaalanı güncellendi. Ondan önceki güncellemede ne vardı? Yeni bir pistlerle yeni bir havaalanı yapılması düşüncesi vardı. Şimdi o rafa kalkmış oldu. Olsaydı bence en güzel yerlerden bir tanesi kampüsün üst tarafında. Çünkü Konya'nın en büyük sıkıntılarından bir tanesi Kasım-Aralık aylarında sis olması ve Kasım-Aralık aylarında sis dolayısıyla uçak seferlerinin tam yapılamamasıydı mesela. O ciddi bir sorundu. Nitekim mevcut havaalanı sise boğuluyor. Dolayısıyla uçakların inmesi kalkması çok mümkün olmuyordu. O yukarıya bir yere yapılmış olsaydı sisten engellenmiş olacak ve sürekli bir hava trafiği mümkün olacaktı. Olur mu? Olurdu ya da olmazdı. Bunun benzeri çok çalışma var. Ha burada tabii ki bir havaalanı deyip geçmemek gerekiyor. Onun çevreye etkileri, ne kadar çok çevreye etkisi var. Çünkü neler var? Terminal binası var, yan binalar var, hangarlar var, efendim lojistik binaları var, destekleri var, enerji nakil hatları var, kanalizasyonu var, var oğlu da var. Yığınla bir havaalanının nesi var? Tesisleri var. İşte bu havaalanının gerçekten oraya sürdürülebilir biçimde etkisi var mıdır, yok mudur, ne kadar vardır? İşte bir ÇED raporu mutlaka hazırlanması gerekiyor. Konya'nın mevcut havaalanı halihazırda kullanılıyor. Yeni bir yatırım, yeni pistlerle yepyeni bir havaalanı yapma yerine mevcut pistleri, askeri pistleri sivil terminalle birlikte kullanmak daha akıl kârı oldu. Şimdi benim temel prensiplerimden bir tanesi bu. Mesela şehirlerde ne var? Yok ediş diyorum ben ona. Kentsel dönüşüm diye bir yapı var şehirlerde. Kentsel Dönüşümden ziyade kentsel yok ediş yaşanıyor. Şimdi nasıl yaşıyor? Kültürel olarak yok ediyorsunuz. Mahalleler artık siteler haline dönüyor. Mahalleleri siteler haline döndürmek belki avantaj olabilir oturanlar için ama mahalle kültürü diye mahallenin yapısı ortadan kalkıyor. Yani bizim kültürümüzde mahalle kültürü var ve kültür de yok ediliyor. Yani çevresel etki değerlendirmesi sadece kuşlara, iklime, havaya etki etmek, bitkilere zarar verme değil, kültürel olarak da zarar verebilecek yapıların incelenmesini gerektiriyor. Tabii Avrupa nüfus artış oranlarını neredeyse sıfırlayıp nüfus artmayan, işte belirli bir refah seviyesinde bulunan ve bu refah seviyesini koruyabilmek için ne yapması gerektiğini düşünen, bununla ilgili kanunlar, yönetmelikler hazırlayan bir yapıda. Şimdi Avrupa ile Türkiye'yi karşılaştırdığınızda Türkiye buna uymuyor. Bizim ülkemizde genç bir nüfus var. 18-28 yaş arası işsizlikte dünya lideriyiz. Neden? Çünkü bunlara iş vermeniz gerekiyor. Bunları bir şekilde işe entegre etmeniz gerekiyor. Bunlar için bir kalkınma hamlesi, kalkınma yapısı başlatmanız gerekiyor. Bunun için de yatırıma ihtiyaç var değerli arkadaşlar. Her yatırımın çevreye muhakkak etkisi vardır. Yapılan her işin çevreye etkisi vardır. Aldığınız her nefesin çevreye etkisi var. Nefes alıyorsunuz, karbon veriyorsunuz. Yani oksijen alıp karbon veriyorsunuz. Bakın bunun da etkisi var. Dolayısıyla çevreye etkimiz yok. Efendim ben işte hiç yaşamıyorum, işte çevreyle çok iyi geçiniyorum gibi düşünme yerine ne yapmamız gerekiyor? Çevreyle sürdürülebilir bir şekilde nasıl birlikte yaşarız? Hem çevremizi geliştireceğiz, hem çevremizi koruyacağız, kollayacağız. Yani bu çevre içinde sadece fiziksel çevre değil, ekonomik çevre, sosyal çevre, kültürel çevre de var. Bunları da korumamız gerekiyor. Yani dolayısıyla ÇED raporu sadece fiziksel anlamda bir takım ölçümlerin, fiziksel anlamda bir takım değerlerin alt alta üst üste sıralanması ve işte şu kadar etkisi var, bu kadar etkisi var demekle olmuyor. Yani onun diğer etkilerinin hesaplanıp ölçülmesi, belirtilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani tabii bu benim fikrim. Yani benim şüphesiz ÇED raporlarında çok daha ayrıntılı, çok daha farklı, çok daha ilginç yapılar olabilir. Bu benim fikrim olarak burada ifade etmiş olayım.
Evet, gelecek hafta dersleriyle devam edeceğiz.